Merhaba arkadaşlar, bu videoda Photoshop'ta e, kopyalama işlemleri ve grup hakkında bir şeyler öğreneceğiz. Şimdi burada bir şeklimiz var. Bunu masa ve üzerindekini tabak olarak düşünün. Altı tutarak tabağımızı başka yere çekersem, mesela sağa çekersem, gördüğünüz gibi aynısını kopyalıyor ve sağda bırakıyorum. Şimdi Layers kısmına gidiyorum. C T R L ile hepsini seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi tane tane tıklıyorum ve seçiliyor. Hepsini aynı anda hareket ettirebiliyorum. Şimdi bu işaretle bunları, bunların hepsini tek bir grubun içine atabiliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi bir grubun içine girdi. Şimdi C T R L J yaparsam grubun aynısından bir tane kopyalıyor ve Layers'ın içine koyuyor. E, tam diğer grubumuzun üstüne. Şimdi bu kopyaladığımız grubu seçerek C T R L T yaparsak e, gördüğünüz gibi seçildi ve bunu başka yere koyabiliyoruz veya boyutunu değiştirebiliyoruz.